Beyler hemen sağdan, yukarıdan. Direkt istasyona. Ben arka merdiven başına geçiyorum.
Tam kafadan. Büyük ilk kan. Tam kafadan. İkili combo. Baş kurt.
Bu adam izliyor dayı. Ya da çok iyi ses yapıyor. Ne bir
Ses verdiysen duymuştur.
Bana da direkt ya. Bana direkt döndü ama ben yukarıdayım. Çok da uzaktayım.
Tamam oğlum, ölü başısın.
Selamünaleyküm dedi.
Sağdan, altlı üstlü sağdan.
Daha boş abi.
Boş ver.
Kim sıktı la?
Şeyde. Ama istasyon altında ya. Bizim base var. Onun ki buradan geliyor. İstasyon değil.
Oğlum o sesleri kapattık biz işte. Gel gel, sağ altlı üstlü sağ, yine sağdan.
Tam kafadan. Büyük kurt. İlk kan.
İstasyon tarafı vurdum yani ev tarafı, dikkat edin.
Canaz.
Burada bir yerde.
İstasyonda.
Güzel.
İstasyon yerleş bakayım bir. Bunlar istasyondan mı geliyor? Ne yapıyorlar ya?
Evden istasyonda.
Yok, bizim base'ten geliyorlar. Sağdan geliyorlar abi. Arkadan yani. Ha.
Burada.
Tamam bırak abi.
Çok güzel.
Atla atla.
Aşağıda gel bana. Çök bana.
Siktir git ya. Bir tane vurdum lan. Aynen ortaya geldi.
Sağ sol.
Sağa geçti. Ortada şu an. Öldü salak.
Büyük kurt.
Bu oyun her türlü bizim, ona göre.
Ulan nasıl oynuyor lan? Arkadaş.
Sol gelin bakalım ya. Bu sefer sol gidelim.
Nereye gidersek adamlar oraya gelmiyor.
Harbiden. İstasyon da boş. Burak arkaya dikkat et abi.
Yok kanka gelmiyor adam ya. Biliyor mu ne yapıyor?
İstasyondalar.
Tam. Büyük kurt. İlk kan. Tam kafadan. İkili combo. Kral benim.
Berkan hayırdır lan sana?
Abi adam vur dedim. Telefonu bıraktım ben. <laughs>
Sağ sol istasyon. Hadi bakayım.
Telefonla çok uğraştım geçenlerde o yüzden.
Gitmek ister abi.
Burak aşağı.
Aşağıdalar. Bak girdi içeriye, girdi. Çok güzel. Bana biriniz çökün hemen.
Burak çöküyorum, koru. Sağ sol.
Oo, base'inde. Deste. Geliyor, geliyor, geldi.
Geliyor.
Ya saniyelik hareket ediyorum.
Ben bu adamın temiz olduğuna inanamadım. Bir türlü inanamadım.
Bana da öyle geliyor kanka ya.
Değildir. Sol taraf, hadi bakayım, altlı üstlü soldan.
Nerede la bunlar?
Değil mi? İstasyon boş.
Burak önünde. Tamam tamam, geleceğim yavrum.
Saat 2 olmuş.
Helal lan Burak.
Evin içinde, evin içinde, evin içinde.
En son bana geleceğim dediğinde saat 11.
Burak buradan çıkaracağım onu. Olmadı ya lan.
Yahu.
Lan. Adamı göremedim ki abi ya. Helal lan sana.